Çok çok güzeldi.
Uzun zaman...
Biraz uzundu ama.
Ne uzundu? Bir dur bir dakika, bir şey konuşacağız ya.
E, oturacağım ya. <laughs> Hadi anlat. Ne?
Bir şey konuşacağız dedim mi? Bir şey konuşacağız.
Beraber mi konuşacağız? Ya ben sen konuş, ben dinliyorum.
Rüstem.
Oo. <laughs>
Uzun zaman oldu da.
Gel.
Sahiden de. Kaç sene oldu ya?
Ne yapalım? Başlayalım, bırakalım mı?
Bırakalı, başlayalı bilmiyorum ki, ben çok takip edemedim için.
<laughs> Biz de.
Ama uzun zaman oldu. Özledim. Bir sarılayım diyecektim. Oturdum birdenbire.
Gel.
Ama yine de sarılalım tabii.
Şöyle. <laughs> Tamam ulan biraz.
Vallahi olmaz, olmaz. Olmaz, elime, elime, elime.
Benim yüzüm görünüyor mu?
Siyah.
Ha. <laughs> Tamam.
Rüstemciğim.
Ay. <laughs>
Senin de.
Seni seviyorum Rüstem.
Dur bir dakika.
Siyahla beyaz ne güzel oldu değil mi?
Ay.
Ne zamandır programıma gelmeni bekliyordum sevgilim.
Ya bir dakika ya.
Damalı damalı çocukları olur.
Bir dakika.
Rica ederim kapatalım bu bahsi.
Bir saniye.
Hadi ya.
Rüstem nasıl gidiyor programlar? Ne yaptın hayatım?
Süper, süper, <laughs> süper.
Vallahi.
Hiç bu kadar sıcak karşılayan olmamıştı.
Yok, iyi oldu. Ben de çok özlemişim gerçekten de vallahi.
Ben de. <laughs>
Ne zamandır hep televizyondan izlerim. Bir sarılayım sarılayım bak kaç senenin demek ki şey var yani üzerimizde.
Bana, bana bak, elleyecek bir şey de yok bize, silikon milikon.
Yok, ne zaman başladı senin ilk talk show olayı, ne zaman başladı? Vallahi. Ben vallahi yok vallahi sevdiğimden yapıyorum.
Fena çocuk değil ama. Ha, ha, ne?
Şurada bak o kadar e, hanım var, o kadar kardeşimiz var, o kadar arkadaşımız var.
Ben de.
Hiçbirine bugüne kadar daha
Böyle bence de.
yapmadım yani. Hepsi çünkü ahiret dünya bacım, senin yerin daha başka. Onu öyle diye düşünüyorum. Evet. Öncelikle hoş geldin. Ee, sefalar getirdin sevgili Rüstem.
Hı.
Katıldığınız ilk talk show mu? Daha önce başka talk show'lara katıldınız mı? İlk hangi talk show'a katıldınız? Ne yaptınız?
İlk talk show bu.
Ne oluyor yani? Sen...
Daha bir bok yapmadım, yapacağım. <laughs> Ha.
Ha, öyle kaba da konuşalım mümkünse.
İlk <laughs> ilk
Tabii kaba da konuşalım. Rahat rahat. Ben edebim el vermiyor.
ilk talk show.
Edebim el vermiyor.
<laughs>
Benim çünkü aile terbiyem her şeyden önce buna müsait değil. Ama sen istersen affedersiniz bok diyebilirsin. Bak çok özür dilerim.
Demem. De.
Ama rahat ol.
Senin için terbiyeli çocuk dediler, onun için demeyeceğim.
İkin... <clears throat> Evet.
Yok.
Buyurun.
İyi aile çocuğu. Ne?
İlk talk show'unuz mu?
İlk talk show.
Katıldığınız ilk talk show.
Evet.
Neden? Neden bu ukalalık?
Di e çağırmıyorlar beni diğerleri.
Çağırmıyorlar.
Ha.
Onu soracaktım ya. Yani Rüstem Batum Türkiye'de gerçekten de talk show'u ilk yapan, değil mi?
Hı.
Ee, ilk gerçekten de Bayağı da güzel de yaptın yani.
Eyvallah.
Oldu mu bayağı ya senin?
Bayağı oldu.
Biz şu sohbetin şu kısmından çıkabilir miyiz? Ben onu merak ediyorum.
Yani sen girdin, sen çık. <laughs> Bilmiyorum ha.
Evet, nereden girdiysem, gerçi içerisi de güzel, bir müddet kalayım istiyorum yani.
Ka-
Ee, ne zaman başladı ilk senin? Yani gözler de anlamsız bakıyor farkındaysan. Cümleler ne kadar anlamsız da gözler onu destekliyor farkında.
Toparlayamıyoruz. Toparla, cevap vereceğim.
Toparlayacağım. Onun toparlanmış halinden var mı size ya?
İkna, hadi.
Çocuk hazır toparlanmışlarından. Yok mu? Ondan keşke şey yapsaydık.
Ha.
Onu diyecektim ben. <clears throat> Ne oldu da bıraktın? Neden bıraktın?
Ne oldu da bırak?
Keşke başlangıcını konuşabilseydik. Konuşamadığımı ben finali konuşuyorum direkt.
Başından başla.
Baştan başlayalım.
Ciddi mi konuşuyoruz? Ve iki öyle.
Yok, yalaka muhabbeti yapalım.
Yok. Yalaka muhabbeti sen yap, ciddi konuları ben konuşayım.
Ben gerçi evet peki hadi bakalım.
Tamam hadi. Şimdi şöyle ayrılmış, hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
Anlaşıldı.
O nasıl ses be boru mu?
Böyle gidecek. Dur. Ha.
Evet.
Dur. Şey, mikrofon çıktı. Neyse. Takayım mı?
Tak bizim zamanımız var.
Baktım da.
Bir buçuk saat program.
Bence de bir buçuk saat program. <clears throat> Zaten bu saatten sonra kim? Saat iki oldu.
İzlemiyor zaten kimse. Evet.
Nasıl bak işte başlangıçta başladık Star'da falan, ha öyle değil mi?
Dört kişiyiz evet.
<laughs> Dinliyor musun, dinlemiyor musun? Dinlemezsen anlatma.
Dinliyorum dinliyorum. Yok vallahi dinliyorum.
Vallahi.
T R T'de başladı.
Al, alınırım.
Daha sonra Star'da başladım.
T R T'de başladı mı? Star'da başladım. T R T'de Aziz Üstel başlamıştı. O bizden daha önce.
Evet. T R T'de onu diyorum. T R T'de Aziz başladı.
O başladı. <laughs> Başladı.
Aziz abi başladı. Sen niye Star'da diye söylüyorum sana.
Et. <laughs>
Hani hazır o T R T'de başlamışken sen de başlayıverseydin.
Ben de orada başladım. Almadılar biz T R T'ye. Ha, yok.
Almadılar. Ama T R T'de bir deneyim oldu. Bir şey oldu yani. Bir...
Evet.
Olmadı mı ya hiç T R T'de senin?
Unut, unutmaya çalışıyorum. Oldu, <laughs> olmadı. U birkaç.
Fatih, T R T'de kimin oldu ya? Bir, birilerinin bir şeyi oldu T R T'de ya. Oldu. Evet.
Hmm. E bir şey değil.
Teşekkür ederim. Bizi de bizi şu aydınlattığınız ampul gibi olduk. Evet. E, Star'da başladı.
Hı.
Ondan sonra
Ondan sonra Star'da devam etti kısa bir süre. Sonra bir ufak anlaşmazlığa düştük. Star'dan ayrıldık.
evet.
Show T V'ye geçtik. İki buçuk sene falan orada devam ettik. Sonra Kanal D'ye geldik.
Evet.
Başka bir programla. Sonra da ayrı...
Türkiye'ye ilk talk show'u getiren e, showman'sin, öyle mi?
Estağfurullah, yok hayır niye? Yani işte dediğim gibi e, Aziz Üstel e, T R T'de daha önce başlamıştı.
Yani bu anlamda, bu anlamda ilk talk show.
Ben de Star'da başladığımda Orhan Boran'la aynı zamanda başladık.
Öyle mi?
Tabii.
Ama bana öyle söylemediler.
E sen yanlış bilgi almışsın.
Yanlış mı bilgi vermişler? Şimdi e, şey diye biliyorum ben.
Orhan abi yıllardır yapıyordu bu işleri.
Profesyonel anlamda Amerika'da bunun eğitimini görüp Türkiye'ye gelip yine mi yanlış?
Hı. Yine talk show eğitimi diye bir şey yok benim bildiğim ama, ama hep yanlış konu.
Değil mi? Yanlış konuk mu getirdik acaba ya? Yani biz Rüstem diye konuştuk aramızda ama isim de garip, hiç talk showcu ismi gibi değil ya baksana.
<laughs> Düzelteyim mi? Düzelteyim mi?
Yani talk showcu ismi gibi değil. Rüstem.
Beyaz, Hızar falan öyle bir şey olacak.
Evet ama Rüstem Cem olan.
Yani, ha, bok. Ben de memnun değilim isminden ama ne yapayım?
Ne oldu sonra?
Dedemin ismi. Ha.
Dedenin ismi.
Ha, ondan. Sonra o işte Amerika'da ben eğitim gördüm tabii.
Dede iyi isim ya.
Televizyonculuk eğitimi gördüm doğru.
Evet.
Amerika'da görmedim. Brüksel'de gördüm. Ama talk show eğitimi falan görmedim tabii ki.
Brüksel'de gör. Olsun, görmüşsün ya Amerika, Brüksel hiç.
Gör, gördük bir şeyler, geldik getir. Bak hala bizim eski dekorlarımızı Cem Özer araklamıştı. O da sağ olsun sana vermiş, sen giyiyorsun. Bizim gör, gördüklerimiz bir işe yaramış.
Senin miydi bunlar önceden? Senin miydi söyleme?
Yok biz başladık bunları işte, aldılar yaptılar aynılarını ama güzel oldu.
Güzel oldu. En çok bana yakıştı üçünüzün arasında.
İyi. En çok sana yakıştı.
Alkışlasaydınız keşke.
Ne? Seni izliyorum. Ne?
Seni görüp
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.